Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
altmış milyar mı yoksa bir trilyon dolar mı kayıp? Aydınlatılmayı bekleyen büyük karanlık olay. Orhan Bursalı, otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Merkez Bankası açıkladı ya, kur korumalı mevduat ucubesinin veya halkın servetinin para babalarının cebine akıtılması sürecinin sona erdiğini. Keşke bunu böyle ilan etmeseydi, sessiz sedasız süreci bitişine bıraksaydı. Çünkü dünyada eşi benzeri bulunmayan, sözde enflasyonun sebebinin faiz olduğu büyük ekonomik buluşun nasıl bu ülkeye en az altmış milyar dolara mal olduğu tartışması başlamayacaktı. Arada sırada arayan ve Orhan Bey mutlaka bunu yazın diyen finans dünyasından bir okurum, bu kez buluşun mucidinin adı geçmiyor tartışmalarda diye şikayet etti. Tabi salt bu politikayı uygulaması için seçilen iş adamı Nureddin Bey'e epey haksızlık yapılıyor. O sadece bir kararlaştırılmış kur korumalı mevduat uygulamasının seçilmiş aracı. Nebati Bey ve çevresi bu kur korumalı mevduat hesaplarından yararlandı mı? İktidar çevresinde kimler yararlandı? Parasını katladı. Tüm bunları nasıl öğreneceğiz? Türkiye'de faizin enflasyonun nedeni olduğunu Türkiye'ye anlatan ve hayata geçiren, kendisini de ekonomist olarak nitelendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan idi. Okurum, bu hakkın sahibine teslim edilmesi gerektiğini söylüyordu. Cumhurbaşkanı üstelik bu buluşuna bir de dayanak sunuyordu millete. Nas, naas. Yani ekonominin temel kurallarına aykırı olarak enflasyonu dizginlemek için faizi düşürmek Allah'ın emriydi. Faizler on dokuz iken enflasyon yükseliyor, millet dolara hücum edecek gerekçesiyle faizler indirilince Türk lirasına kur korumalı mevduat hesabı açıldı. Enflasyon patladığı gibi, iktisatçıların hesabına göre bugüne kadar altmış milyar dolar kur korumalı mevduat hesaplarına ödendi. Tam bir ballı yağlı börek. Bu önerinin bilerek isteyerek hayata geçirildiğine hiçbir kuşkum yok. İktidarı avuçlarının içine alan, yatırım yerine paradan para kazanmayı ilke ve amaç edinen vurkaççı mali sermayenin kur korumalı mevduatın uygulanmasında etkili olduğunu düşünmeliyiz. Şüphesiz tüm siyasi sorumluluk iktidarda, sarayın başında patlayan bir olay. Kur korumalı mevduat olayı, öneriler ve kabuller açısından karanlık bir kutu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Merkez Bankası'nı döşenen en büyük hortum. Tabii ki mesele Merkez Bankası değil, millet, hazine, bu ülke insanlarının alın teri, göz nuru, ödenen ve iç edilen vergiler. Kur korumalı mevduat karanlığını aydınlatmak, bu ülkenin araştırmacılarının boynunun borcudur. Sonuçları biline biline, kim önerdi, siyaset neden kabul etti? Tüm serüven tüm sorumluluklarıyla ortaya çıkartılmalı. Bu buluş Cumhurbaşkanına mı aitti, yoksa bugün artık sarayda olan veya olmayan büyük para babalarına çalışanlara mı? Bunu bilmiyoruz. Sadece tahmin ediyoruz.
Nebati Bey bir günah keçisi olarak ekonomi tarihimizde mümtaz yerini şüphesiz aldı. Ama ülkenin, milletin bu büyük kaybının hesabı henüz sorulmadı. Dört yıla yakın korkunç bir enflasyon ve pahalılık yaşıyor bu millet. Emeklilerin, emekçilerin, işsizlerin, evsiz barksız kalanların, geliri ütülenlerin, yoksullaşan milyonlarca yurttaşın, asgari ücreti düşük tutulanların, dört yıldır çektikleri sefaletin, azabın, ceplerinden çalınan trilyonların hesabını kimse yapmıyor. altmış milyar dolarlık hortum, yaşadıklarımızın yanında komik bir para. Yukarıda saydıklarımızın maddi ve manevi kayıplarının bir hesabı yapılabilir mi? Kayıp bir trilyon dolar mı yoksa? Bunun kümülatif hesabını kim yapacak? Bütün mesele kur korumalı mevduat mı diye soruyorsunuz. Şüphesiz ki değil ama bir dağın milletin üzerine yıkılmasının ve etkisini hala sürdürmesinin başlangıç noktasıdır orası. Mutlaka aydınlatılmalıdır.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.